Eşek geldi.
Ayağımı aldı mı?
Şu anda eşeği görüyorsunuz. Bozova'dan gelmiş.
Gerisi kalmadı.
İstanbul'a yerleşmiş.
Bak şu Hakan.
Şu anda tatile gelmiş. Antalya'da Düden ilçesinde. Şu anda gördüğünüz şelalenin suyu.
Şelalenin suyu. <laughs> Şelale tamam.
Ne?
Nereye kadar? Şelalenin suyu da ne oluyor?
Şelalenin suyu akıyor işte.
Nereden geliyor?
Hadi.
Bu da Arap yazsın. Zoomlayalım biraz.
Hasta biraz ya. Harbi hasta. Ya,
Zoomlayalım.
<laughs> şelalenin başka neyi olabilir? Sence?
Ağacı olur, otu olur. Değil mi lan? Bozovalı. Öyle değil mi?
Hala sonra.
<laughs> Biraz karşıyı zoomlayalım. Bakalım ne yapıyorlarmış şimdi.